Konyaaltı Belediye Başkanı CemKotan, bayramın ilk gününde esnafı ziyaret ederek bayramlaştı.
Onu biz yani sonuç olarak şey yani bu topluma hizmet eden bütün esnaflarımızın arkasında yanında duracağız. Eyvallah. Çözebildiğimiz kadar çözeceğiz. Yani.
Konyaaltı Belediye Başkanı seçilmesinin ardından çalışmalarına hızla başlayan CemKotan, esnaf tarafından ilgiyle karşılandı.
Biz gelelim diyorduk Semra Hanım'la.
Yani bekliyorum.
Ziyaretimize geleceğiz.
Bayramdan sonra bekliyorum ama ilk ziyarete ben gelmiş oldum.
Çok sevindik. Çok sevindik.
Kendinize iyi bakın. Tamam mı?
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Esnafın sorunlarını bildiğini ve her zaman esnafın yanında olacağını dile getiren Başkan Kotan, kendisine yerel seçimlerde destek veren esnafa teşekkür etti.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyisiniz. Teşekkür ederim.
Bir teşekkür ziyaretine çıkardım. Çok teşekkür ederim. İyisiniz.
Başkanım sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.